Şimdi seninle bir seyahate çıkalım ve 100 yıl önceye gidelim. Bulunduğun mahallede 100 yıl önce yaşayan insanların konuşmalarına kulak verelim. Bak, birisi köyün en güzel evini almak için para biriktiriyor. Bir diğeri güzel bir bineğe binmek için gece gündüz çalışıyor. Bir başkasının zihninde de farklı farklı hayaller, hedefler var. Fakat 100 yıl önce mahallende yaşayan insanların hepsi bugün toprak altındalar ve bizim bu sohbetimize konu oldular. Dünyadaki 7,5 milyar insanın 100 sene önce neredeyse hiçbiri yoktu ve muhtemelen 100 yıl sonra yine hiçbirisi olmayacak. Dünyada günde 300 bin kişinin öldüğünü düşünecek olursak anlıyoruz ki bu dünyanın her şeyi boş. Bizim şu andaki hedeflerimiz, hayallerimiz, tüm ömrümüzü uğruna harcadığımız dünyevi bütün telaşların hepsi bir gün bitecek. Öyleyse gel bu dünyaya gönderiliş gayemizi öğrenmeye çalışalım.